Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli öğrencilerimiz. Bugün sizlerle İlkokul 3. Sınıf Fen Bilimleri Cem Yayınları Bölüm Değerlendirme Metni Etkinlik Cevapları sayfa 54'ü inceleyeceğiz. 3. Sınıf Fen Bilimleri Kitabı Bölüm Değerlendirme Metni. 3. Sınıf Fen Bilimleri Cem Yayınları Kitabı sayfa 54 cevapları. 1. Aşağıdaki görselde boş bırakılan yerlere duyu organlarının adlarını ve görevlerini örnekteki gibi yazınız. Cevap: Göz, görme, kulak, işitme, burun, koku, dil, tat, deri, dokunma. İkinci, duyu organlarımızın sağlığı neden çok önemlidir? Aşağıya yazınız. Cevap: Duyu organları çevremizi tanımamızı ve anlamamızı sağlar. Güvenli bir şekilde günlük yaşamımızı sürdürmemize yardımcı olur. Yiyecekleri, içecekleri ve çevremizdeki nesneleri doğru şekilde algılamamızı sağlar. Sosyal ilişkilerimizi ve iletişimimizi etkiler. Örneğin konuşmayı, sesleri duymak önemlidir. Oyun oynarken, spor yaparken ve hareket ederken doğru karar vermemizi sağlar. Hastalıklardan ve tehlikelerden korunmamıza yardımcı olur. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.